Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Müge Anlı programında çarpıcı olaylar oldu. Selin Öztürk'ün kaybı ile A T V ekranlarına çıkan Yeliz Karalar, kızı Selin Öztürk'ü arıyor. Programa çıktığı ilk dakikalarda, oğlu Furkan'ı suçlayan Yeliz Karalar, oğlu Furkan'ın, kız kardeşi Selin Öztürk'ün telefonunu sattığını iddia ederek, kaybolan kızını bulmak istediğini belirtti ve anne, kızının kayboluşundan bu yana geçen süre içinde, baba ve abisinin hiçbir zaman karakola gitmediğini dile getirdi. Şüphelerin odağındaki Furkan canlı yayına katıldı ve birçok kanıtlarıyla hep annesini suçladı. Herkes Furkan'a kalpten inanmıştı ama bakın altından ne çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bizler kesinlikle annenin haklı olduğunu savunmuyoruz ama, kimse de Furkan temizdir demesin, eminim birçok kişi de bizimle aynı fikirdedir. Çünkü stüdyodaki tavırları çoğu izleyicilerin ve bizim de hoşumuza gitmemiştir ve sadece bir izleyicinin yorumunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu çocuk normal değil, babasının yaptıklarını örtbas etmek için, anneyi yerden yere vuruyor, bu kadın dedikleri kadar olsaydı, yirmi sene kaynanayla aynı evde yaşamazdı, babaanneyle ya da anne anneyle büyüyen çocuklar için, çok normal babaannenin banyo yaptırması, bir şeyleriyle ilgilenmesi, çünkü aynı evde yaşanıyor ve anne ev işi ya da yemek yaparken, babaanne de çocuklarla ilgileniyor, bunun için sen bana bakmadın diyemez ve evliyken aldatan baba, bıçaklayan baba, kim bilir daha neler yaşanmıştır o evde. Ve daha birçok yorum geldi, sizler de Furkan'ın hareketlerinden rahatsız oldunuz mu? Sizce anne mi haklı, oğlu Furkan mı? Düşüncelerinizi yorum kısmında yazar mısınız?